Derneğimiz çok faal bir dernektir. Bizler 1988'den beri bu faaliyeti sürdürmekteyiz. Tabii Bursa Derneğimiz çok bu Kırım'a cami yapmıştır, talebeler okutmuştur. Bizim bir de şeyimiz Kırımlı Tatar derslerimiz 10 senedir devam etmektedir bu dernekte.
Dernegimizde eski binamızda yüz yüze kurslarga başladık. Onda işte 70'ten ziyade üyemizge Qırımtatarca dersler verdik. Qırımtatarca derslerinde edebi tarafına beraber şivede, çöl ağzındaki tilde onlar da öğretile. Sonrasında işte pandemiyle beraber 2020 senesinin başında pandemi olgan son biz artık insanlar dernekke katnaşamagan son Zoom programı üzerinden şeyge başladık. Qırımtatarca işte çevrim içi kurslarga başladık. Bunda da şu anda bu kurslarga katnagan kişi sayısı bu sene başlaganlarla beraber 200'den ziyade kişi oldu. İşte hem yüz yüze hem de Zoom üzerinden olgan programlarda Şemsi hocamızla beraber Şemsi hocamızın altyapısı zaten hazırlangan edi. Qırımtatarca ders kitabı çıkarıldı.
Kadınlar olarak kültürümüzü, dilimizi, adetlerimizi, örf ve adetlerimizi yaşatmak isteğimiz. Burada kadınlarla beraber yemeklerimizi, şarkılarımızı, şınlamalarımızı, atasözlerimizi hepsini bizden sonraki olan kültüre anlatmaya çalışıyoruz. Burada dernekte çocuklara halk oyunları öğretmeye çalışılıyor. Koromuz var. Koromuzda Tatar şarkılarını öğretmeye çalışıyoruz.